Şimdi bakınız, hız çeliklerinin altı yüz santigrat derece civarında ki aslı beş yüz doksan çalışma sıcaklığı tarif edilmiş. Siz de ekranda, perdede görüyorsunuz. Isınmış olan takım havada derhal su alabilmektedir. Ekstrem derecede ısıtılmazsa. Kızıl derece sertliğe sahip, taşlanabilir, aşınma mukavemeti yüksek, su alma kabiliyeti yüksek, kesme hızları ile, yüksek kesme hızları ile talaş kaldırmalı şekillendirme takımlarında, işlemlerde kullanılabilen çeliklerdir. Biz bu çeliklere nitrürasyon işlemi uygularsak, ne demektir nitrürasyon? Azot emdirmek. Yüzde iki yüze kadar bir ömür değeri, iki misli ömür değerine sahip olabiliyoruz. Peki sert krom kaplama duydunuz mu? Mesela krankları sert krom kaplayan sanayi içerisinde atölyeler var, fabrikalar var. beş yüz mikron <clears throat> kalınlığa kadar kaplıyorlar. Ve aşınmış olan krank boylusunu ölçüsüne getiriyorlar. Ama sert krom kaplamayı biz takımlarda takımı kaplayarak ömür değerini çok yükseltebiliyoruz. Kobalt hız çeliğine geçmeden önce tungsten karbür kaplama, sonra titan karbür kaplama ile bakınız gördüğünüz gibi iki buçuk ila sekiz, sekiz ila on üç mikron olacak o. M'nin yanına büyük küçük M yanına mikron işareti, mikrometre manasında düşünün. Mikron manasında takım ucunda aşınma mukavemetinin artması sağlanır. Takımın ucunda aşınma mukavemetinin artması sağlanır. Biz buna emprenye deriz. Evvelce emprenye kumaşlar vardı. Mesela yağmurluklar içine su geçirmez bir madde, bir plastik madde emdirilmiş, dokunmuş malzemelerdi. Biz buna emprenye etmek denir. Denir. Mesela böceklerin, haşeratın zarar vermemesi için telefon direklerine, ta ağaçtan mamul telefon direklerine veya elektrik direklerine ne yapılır? Bir ilaçlı madde emdirilir. Buna da emprenye etmek denir. Tungsten karbür de bu şekilde çeliklere emprenye edilir. Stellitlerden itibaren önümüzdeki ders devam ederiz. Hepinize iyi günler.